Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Herkese iyi haftalar. Bu hafta para piyasalarında hangi gelişmeleri takip edeceğiz? Yarın küresel piyasalar için önemli olan bir veri var. Bu veri nedir? Piyasaları nasıl etkiler? Borsada yükselişler devam edecek mi? Bu rallinin ardında yatan gerçek nedir? Kripto para piyasasındaki yatırımcılar ne yapmalı? Döviz kurlarında, altın ve gümüş fiyatlarında son durum nedir? Bu hafta hangi bant aralıklarında işlemler gerçekleştirebilir ve bu hafta piyasalarda hangi bant aralıklarını takip etmeliyiz? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Borsa İstanbul yüz Endeksi dokuz bin kırk beş puan seviyesinden kapanış gerçekleştirmişti. Borsa İstanbul yüz Endeksinde malum ben çıkış yaptım. dokuz bin puan seviyesinden çıkış yaptım ve gümüşe e, giriş yaptım ifade etmiştim. Ancak yine borsa yatırımcısı arkadaşlarımızın da yıl içindeki yükselişleri yine beklemesi gerektiğini tekrar anımsatmak isterim. Bu yılla alakalı on bin on beş bin puan seviyesiyle alakalı öngörüm halen devam ediyor. Yılın bitmesine e, yani dokuz buçuk aylık bir süreç var. Bu süreç içerisinde yüzlerce kez yükselen, yüzlerce kez gerileyen veya düşen bir trend göreceğiz. Yılın bitmesine daha çok var. E, ve bu ralliler sürekli devam edecek diye bir şey yok. E, kısa vadeli kar satışlarına karşı dikkat etmek lazım Borsa İstanbul yüz Endeksinde. E, takip ettiğim bant aralığı sekiz bin yedi yüz elli dokuz bin üç yüz puan aralığı. Bu hafta bu bant aralıklarını takip edebilirsiniz. E, borsaya yeni girecek arkadaşlarımıza dokuz bin puan seviyesinin üzerinde girişlerini bir kez daha düşünmelerini tavsiye edebilirim. Mutlaka kar satışı ve düzeltmeler gelecektir. Şu anda endeks tarafında bir yükseliş trendi var. Ancak e, kar satışlarına gebe olan bir piyasa var. E, dokuz bin puan seviyesinin altına sarktıktan sonra e, sekiz bin yedi yüz elli puan, belki sekiz bin dört yüz puan destek seviyeleri var. Buralar hızlı geçildi. Bu ihlal edilen alanlar kar satış için uygun alanlardır. O yüzden e, borsadaki arkadaşlarımız orta ve uzun vadeli yükselişleri bekliyorlarsa yine beklemeye devam etmesi lazım. Ancak ilk kez girecek olan varsa da yine kar satışlarında düzenli olarak beklemesi gerekiyor. Yine enerji sektörü, gıda sektörü, bilişim ve teknoloji sektörüyle yakından ilgilendirmeye, ilgilenmeye devam ediyorum. E, bankacılık sektöründen şahsen uzak durduğumu söyleyebilirim ama e, özellikle Borsadaki önceden giriş yapmış olan arkadaşlarımızın, daha önce pozisyon almış olan arkadaşlarımızın da yine orta ve uzun vadeyi göz önünde bulundurduğu zaman yine e, yukarı yönlü hareketlerin tekrar sürdüreceğini söyleyebilirim. Ee, özellikle kar amaçlı satış yapmak isteyen arkadaşlarımızın da e, borsa tarafında hisselerinin tamamının değil, bakın hisselerinin tamamının değil, sadece kar ettiği tarafı satıp farklı bir ürüne geçmenin daha mantıklı olduğunu söyleyebilirim. Örnek veriyorum. yedi bin beş yüz puan seviyesinden endeks tarafında giriş yaptınız. Ee, Ocak ayından bugüne kadar borsa tarafında yüzde yirmi bir getiri var. Siz hisse senedinizin tamamını satmaktan ziyade kar olan kısmını satıp tekrar malınızı bekletmek, on bin puan seviyesi üzerinde beklemenin daha mantıklı bir karar olduğunu söyleyebilirim. Tekrar etmekte fayda var. Hisse senediniz var, borsada yatırımınız var, yüzde yirmi bir getiri elde ettiniz. O yüzde yirmi getiriyi karınızı alacaksınız, farklı bir ürüne geçiş yapacaksınız. Yine ana paranız ve pozisyonunuz orada durmuş olacak. Bunu böyle değerlendirmek lazım. Yine borsa tarafında dolar bazlı ve altın bazlı getiri hesaplamayan yine kendine yanılgı içerisinde bulabilir. O yüzden dolar bazlı getiriye odaklanmak lazım. Altın bazlı getiriye, getiriye odaklanmak lazım. Euro dolar paritesi bir sıfır yedi doksan seviyesinde. Ee, özellikle geçen haftanın bir sıfır sekiz seviyesinin altındaki rakamların alım fırsatı sunduğunu sık sık ifade ettim. Şu anda da alım fırsatı vermeye devam ediyor. bir sıfır yedi doksan seviyesinde bu hafta bir sıfır dokuz direncini takip edeceğim. Yine bu hafta Euro dolar paritesinde tepki yükselişleri görmeyi sürdüreceğiz. Bu yıl için bir on iki devamında bir on beş seviyesiyle alakalı beklentimde herhangi bir değişiklik yok. Dolar kuru otuz lira yetmiş kuruş seviyesinde, otuz lira yetmiş kuruş seviyesinde olan dolar kurunda yine yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Bizim beklentimiz de zaten bu yöndeydi. Yılın son çeyreği ile alakalı otuz iki otuz üç lira seviyesiyle alakalı öngörüm halen devam etmekte. Muhtemelen Şubat ayı, yani bu ay bitmeden iki haftalık süreç içerisinde otuz bir lira seviyesi test edilir içeride. Beklentim bu yönde. Yine döviz kurları ile alakalı söylenecek çok bir şey yok. Beklentimiz yine yüksek. Ons altın iki bin yirmi beş dolar seviyesinde. Ons altın tarafında bu hafta yükseliş bekliyorum. O takip ettiğimiz iki bin on sekiz iki bin elli sekiz dolar aralığı geçerliliğini korumakta. Bu hafta tepki yükselişi bekliyorum. Nereye kadar? Yine iki bin elli dolar seviyesine kadar bir yükseliş öngörüyorum. O yüzden haftanın ilk işlem günündeyiz ve iki bin yirmi beş dolar seviyesindeyiz. Bu hafta tekrar iki bin elli direncini tekrar test etmek isteyen bir ons altın karşımızda olmasını ben bekliyorum. Gram altına baktığımız zaman serbest piyasalarda fiziki altın tarafında iki bin elli yedi iki bin altmış yedi lira aralığında. Gram altın T L fiyatında yine takip ettiğim bant aralığı iki bin elli iki bin yetmiş lira aralığı. Bu hafta yine bu bant aralıklarını takip edeceğiz. Ancak ons altından destek alan gram altın bu hafta iki bin doksan lirayı test edebilir.
Haftanın ilk işlem günündeyiz. Sabah saatlerindeyiz. Gram altın şu anda iki bin altmış yedi lira satış. iki bin doksan lirayı bu hafta test edebilir. O yüzden e, elinde altın bulunduran, ihtiyacı olmayan satmamalı. Ancak alan, almak isteyenler de bence yine elini e, acele tutmalı. E, gümüşün ons fiyatı yirmi iki seksen dolar seviyesinde yüzde sıfır nokta seksen dört primle haftaya başladı. Burada e, yirmi üç altmış dolar seviyesini bu hafta direnç seviyesi olarak takip edeceğim. Neredeyse bir dolarlık bir yükseliş bekliyorum gümüşün ons fiyatında. Gümüşün gram fiyatı şu anda yirmi iki elli bir lira seviyesinde. Burada yirmi üç elli lira direnç seviyesinde, yani bir liralık bir yükseliş bekliyorum gümüşün gram fiyatında. Yine bu yılla alakalı orta ve uzun vadede gümüşün gram ve ons fiyatı ile alakalı otuz iki lira ve otuz iki dolar seviyesi ile alakalı öngörüm halen devam etmekte. Petrol fiyatları seksen iki dolar seviyesinin üzerinde, yine seksen seksen beş dolar aralığında kalmak isteyen bir e, petrol fiyatı var karşımızda. Bu tarafta yine seksen dört dolar direncini bu hafta takip edeceğiz. Yukarı yönlü kırılacak mı diye. seksen seksen beş dolar aralığında bu hafta gezinmeye devam edebilir. Kripto para piyasasında Bitcoin tarafına bakalım. Burada da kırk sekiz bin yüz kırk sekiz dolar seviyesi var. yüzde bir nokta yirmi altı primli. Bizim takip ettiğimiz bant aralığı zaten belli. otuz sekiz kırk sekiz bin dolar aralığı, geniş bir bant aralığı ve bu bant aralığı Şubat ayı içerisinde de geçerliliğini korudu. otuz dokuz bin dolar seviyesine kadar gerileyen Bitcoin'in şu anda kırk sekiz bin dolar seviyesine kadar yükseldiğini gözlemliyoruz. Yine buradaki baskılanma, buradaki belirsizlik halen devam ettiği için Bitcoin tarafında da yine temkinli bekleyişimi devam ettirdiğimi söyleyebilirim. Ee, özellikle e, Euro dolar paritesindeki beklentimi az önce de ifade ettim. Bu hafta e, bir sıfır dokuz seviyesinde hedef alan bir yükseliş trendinde olan e, Euro dolar paritesi illaki bu hafta Avro T L kuruna da yansıyacaktır. Avro T L kuru şu anda otuz üç lira on beş kuruş seviyesinde, yani otuz üç lira seviyesinin üzerine yerleşti. Özellikle bu yılla alakalı yine elli lira seviyesiyle alakalı öngörüm halen devam etmekte. Yarın e, haftanın ikinci işlem günü, malum biliyorsunuz her ayın ikinci işlem gününde Amerika'da enflasyon verisini takip ediyoruz. Her ayın ikinci haftasında Amerika'daki enflasyon verisi küresel piyasalar için oldukça önemli bir veri. Muhtemelen yüzde üç nokta bir olarak açıklanan bir enflasyon verisi, piyasaların genel beklentisi bu yönde. Ee, yarın öğlenden sonra Amerika'da enflasyon verisi açıklandıktan sonra dolar karşısındaki varlıklarda euro, sterlin, altın, gümüş gibi enstrümanlarda yukarı yönlü hareketler göreceğimizi ben düşünüyorum. O yüzden salı günü önemli. Salı gününü gelene kadar bu hafta yine altın almak isteyen veya farklı enstrümanlara geçmek isteyen arkadaşlarımızın da fırsat yakaladığını tekrar belirtmek isterim. Dediğim gibi E, bu süreçte bu süreçte e, sadece küresel piyasalarda merkez bankalarına odaklanmıyoruz. Orta Doğu'dan gelen jeopolitik gerilimler de piyasaları germeye devam ediyor. Her ne kadar e, suni haber akışları gelse de piyasalar bunu tamamen fiyatlamadı jeopolitik gerilimlere. Ancak yarın öğleden sonra Amerika'da açıklanan e, enflasyon verisi küresel piyasalar için önemli olacaktır. Enflasyon verisi açıklandıktan sonra altın, gümüş ve euro sterlin gibi dolar karşısındaki varlıklarda hızlı bir yükseliş olacağını söyleyebilirim. E, bu haftalık anlatacaklarım bu kadar. Çarşamba akşamı tekrar görüşmek dileğiyle. Aklınıza takılan, kafanıza takılan bir şey varsa açıklama kısmına, videonun açıklama kısmına Ekspeein üzerinden bir link bırakıyorum. Bu link üzerinden görüşebiliriz, istişareler yapabiliriz. Şahsınıza, ailenize iyi haftalar, hayırlı işler diliyorum. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun.